Cehennem taşlardan ve insanlardan oluşan bir azaptan bahsediyor Cenab-ı Allah. Bakara Suresi 24. Ama yapamazsınız ki kesin olarak yapamayacaksınız. Bu durumda kafirler için hazırlanmış ve yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten sakının. Bak, cehennemin kendi yakıtı yok.
Evet.
Kendinden bir ateşi yok. Taşlar ve insanlar. İnsandan yakıt nasıl olur? İnsan kendi içinden yanıyor yani. Yani ızdırap, acı. Kur'an'ın ayetlerinin ne anlama geldiğini ahirette anlayacağız.
İnşallah.
Yoksa yani bu çıra gibi yanma anlamında değil. <clears throat> Yüreklere tırmanır diyor mesela. Ateş ki yüreklere tırmanır. Bir manevi ateş olduğu da anlaşılıyor burada.